İstanbul'da böyle dünya sınıfında bir fuarın olması ve bunun ileriki zamanlar için fırsata dönüşecek, işbirliklerine dönüşecek bir fırsatın olmuş olması, buna ev sahipliği yapıyor olmak bizim için ayrı keyif verici. Yaşadığım gururu paylaşmak istiyorum. Farklı ülkelerden katılımcılar var. seksen bir ülkeden katılımcı var. Çok kıymetli ürünler gördüm. Büyük firmalarımızın hemen hemen hepsinin en az beş tane yeni ürünü vardı. Savunma sanayimizin gelişimini aslında dünya barışı eksenine oturtuyoruz. Teknolojik birikimin biz özellikle sivil alanlarda yansımasını da önemsiyoruz. Bu alanda da sivil sektöre bilgimizi, tecrübemizi, yeteneklerimizi aktararak devam edeceğiz. Bu sene daha önce benim katıldığım İDEF'lere göre bir kere çok hareketli, çok canlı, çok kalabalık, cıvıl cıvıl bir İDEF yaşadığımızı söyleyebilirim. İDEF'in başladığı zamanlara Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki geçmiş tecrübesi olan arkadaşlar, sektördeki kıdemli arkadaşlarla konuştuğumda kendileri şöyle ifade ediyorlar. İlk dönem İDEF'ler yapıldığında aslında biz ordumuz için burada yabancı firmaların açtığı standlarda satın almak için gezerdik. O günlerden bugüne gelmiş olmanın e, mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz diyorlar. Hakikaten Allah'a çok şükür özellikle son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu ciddi bir irade ve sürekli desteğiyle e, bizim platformlarımız ve platformlarımızın içindeki sistemlerimiz, alt sistemlerimiz, millileşme, yerel içeriğin artması, teknolojinin gelişmesi ve bu gelişen teknolojiye ayak uydurarak özellikle son zamanlarda yıkıcı teknolojiler diye adlandırılan o teknolojileri de savunma sanayi ürünlerinde kullanarak artık birçok ürünü, birçok fikri, birçok akla gelen uygulanabilecek hususları bir araya getirip farklı uygulamalar için çözümlerin oluşturulduğu kara için, deniz için, hava için, denizaltı için e, geliştirilen ürünleri görüyoruz. Şu gururu, e, yaşadığım gururu paylaşmak istiyorum. Farklı ülkelerden katılımcılar var. seksen bir ülkeden katılımcı var, heyetler var. E, heyetler e, kalabalık kalabalık gruplar halinde geldiler. Bakan seviyesinde, bakan yardımcısı seviyesinde, genelkurmay başkanı, kuvvet komutanları seviyesinde birçok uluslararası misafirimiz var. Fuar katılımcılarının bu arada e, firma sayılarına bakıldığında e, yedi yüz yetmiş iki uluslararası katılımcı var, altı yüz seksen dokuz yerli katılımcı var. Yani uluslararası katılımcı yerli katılımcıdan daha fazla. Fakat fuarı ziyaret eden katılımcılara baktığımızda yüz iki ülkeden katılımcı var. Yani standla beraber katılanların dışında yurt dışından ayrıca gelen ilave yirmi ülkeden gelen katılımcı var. İlk iki günde aldığım istatistik altmış bine yakın katılımcının olduğuydu. Yani turnikelerden geçen insan sayısı altmış bindi ki bu alanla faaliyet gösteren insanlar biliyorsunuz fuarın içinde. Yani karşılıklı ikili işbirliklerinin artırılması üzerine görüşmeler yapıyoruz. Çoğunun ilk söylediği şey tebrik, takdir ve Türkiye'deki bu savunma sanayindeki gelişim konusundaki e, örnek bir model olarak dünyaya anlatılabilecek ciddi bir başarı hikayesi olduğumuzu ifade etmeleri. Bu ayrı bir gurur. E, burada bizim tabii büyük firmalarımız, entegratör firmalarımız olduğu gibi bu büyük firmalarımızla birlikte çalışan birçok irili ufaklı firmalarımız da var. Ee, üniversitelere, araştırma kurumlarına kadar e, savunma sanayinde faaliyet gösteren herkesin emeğinin olduğu bir fuar. Çok güzel geçiyor, heyecanlıyız. Yerli milli ürünlerimizi ve savunma sanayinin geldiği bu konumu paylaşıyor olmak, bununla ilgili uluslararası geri beslemeleri dinliyor olmak bizleri memnun ediyor. Fuar tamamlandığında hani sadece bunun bir e, şov, gösterim veya kelime anlamıyla fuar faaliyetinin ötesinde sözleşmelere dönen ikili anlaşmaların ve sözleşmelerin e, açıklamalarını da yapacağız. E, Şimdiden birçok sözleşmenin yapıldığı, şirketlerimizin e, yaptığı anlaşmaların bilgileri bize ulaşıyor. İlk üç gün e, itibariyle e, önümüzdeki rakamlar gayet e, sevindirici. Ya tabii fuarın başka yönleri de var. Hani sadece bu alışverişler, ihracat yönü değil, daha sonraki beraber çalışma fırsatlarının oluşturulması anlamında da çok kıymetli bir ortam. İstanbul dünyanın merkezi, çok cazip. İstanbul'da böyle dünya sınıfında bir fuarın olması ve bunun ileriki zamanlar için fırsata dönüşecek, işbirliklerine dönüşecek bir fırsatın olmuş olması, buna ev sahipliği yapıyor olmak bizim için ayrı keyif verici. Her gün en az beş imza töreni oluyor. Yani bu benim katıldığım, şahitlik ettiğim imza törenleri.
Bunların bir kısmı yeni proje imzaları olurken bir kısmı işte satış sözleşmeleri olabiliyor. Bir kısmı uluslararası işbirlikleri sözleşmeleri olabiliyor. E, tabii fuarın ilk başlangıcında önceden planlanan sözleşmeler olduğu gibi fuar sırasında ortaya çıkan anlaşmalar ve bunların sözleşmeleri de oluyor. Bunları da memnuniyetle şahitlik etmekten, arkadaşlarımızla birlikte, sektörde faaliyet gösteren firmalarımızla birlikte bunları yaşıyor olabilmek bizleri memnun ediyor. Çok kıymetli ürünler gördüm. Büyük firmalarımızın hemen hemen hepsinin en az beş tane yeni ürünü vardı. Bunlar görüntüleme sistemlerinden hava savunma sistemlerine, elektronik harp sistemlerinden haberleşme sistemlerine, işte simülatörlerden yeni e, platformlara, insansız kara araçlarından insansız deniz araçlarına varan birçok ürün var. Bizim gözlemlediğimiz bu standlar gezisi sırasında gözlemlediğimiz e, yeni ürün sayısı yüze yakındı. Hemen hemen her firmamız sanki İDEF için kendini hazırlamış, İDEF'te ilk defa lansmanını yapmak üzere buraya getirdiği ürünleri vardı.
It has been very well organized. I congratulate S S B, an umbrella for the world, come in Turkey to look for defense solutions. So S S B as an agency makes it easy for the rest of the world when they come to Turkey to look for defense solutions under one umbrella.
And for me, coming from Nigeria as chairman of the Defense Industry Corporation of Nigeria, they were transforming our defense industry into a military industrial complex. We're here to learn how Turkey has evolved from rudimentary to an excellent state.
Mən xüsusi qeyd etmək istəyirəm ki, son illər belə sürətlə inkişaf bizi çox sevindirir və mən deyim ki, Azərbaycan Türkiyənin hərbi sənayesi ilə yaxından tanış olur.
Fuar vesilesiyle birçok ülkeden katılımcı heyetleri ağırlıyoruz. Birçok firmalarla B iki B görüşmeler yapıyoruz.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan uluslararası temaslar ve seyahatlerin biz burada çıktılarını görüyoruz. Orta Doğu coğrafyasından Doğu Avrupa'ya birçok paydaşımızla yeni sözleşmeleri imzaladık.
Özellikle yabancı Milli Savunma Bakanların gözünden şunu görüyoruz. Bu kadar bu işleri çabuk nasıl başarıyorsunuz?
Şu ana kadarki geniş katılım, geniş ilgi, teveccüh, Türk savunma sanayinin geldiği noktayı göstermesi açısından da bizler açısından gurur verici.
Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişimi aslında bu ihracat rakamlarıyla kendini gösteriyor. Halen biz teknolojik birikimimiz, sahip olduğumuz altyapı, platformlarımız ve sistemlerimizle hak ettiğimiz yerde değiliz. Ama bunun yıllar içinde özellikle son birkaç yıla baktığımızda gelişimin doğrusal değil, non-linear olarak, yani olumlu yönde non-linear olarak eksponansiyele yakın bir yükseliş göstereceğini şimdiden gözlemleyebiliyoruz. Geçtiğimiz sene malumunuz dört nokta dört milyar dolarla ihracat kapanmıştı. Bu sene itibariyle altı milyar doları sektör olarak hedefliyoruz.
on milyar dolara da çok kısa zamanda ulaşabileceğimizi ben savunma sanayimizdeki gelişmeleri, bizim çok sıklıkla yaptığımız seyahatler ve bu seyahatlerde aldığımız ve karar verdiğimiz, görüştüğümüz ikili anlaşmalarımızın imzalanması ve bunların satışa ve teslimata dönmesiyle bu ihracat rakamları artacak. Yani biz aslında baktığınızda platformlarımızın sayısı artıyor. Sayısı arttıkça özellikle komplike sistemlerimizin teslimatları, kendi ordumuza teslimatları arttıkça uluslararası tercih sebebi olduğu için bunların ihracatları da artıyor. Çünkü biz e, herhangi bir fuara gittiğimizde veya işte İ D E F'te sergilediğimizde bir ürünümüzü, başka ülkeler için de bu geçerli. Bu ürün kendi ordunuzda kullanılıyor mu diye e, soruyor. Bizim en büyük avantajımız ürünlerimizi e, bu şirketlerimizde çalışan kıymetli personelimizin emekleriyle birlikte işte kahraman ordumuzun bize sahada önerdiği, verdiği geri beslemelerle çok hızlı bir şekilde güncelliyoruz. Dolayısıyla e, field proven ürünler veya kullanıcı deneyimiyle kendini güncellemiş e, ürünler olduğunda de yurt dışında da bunların e, satışı daha kolay oluyor. Bizim e, özellikle hava savunma sistemlerimizde son zamanlarda biliyorsunuz çok katmanlı hava savunma sistemleri konusunda e, hızlı bir ilerleme kat ettik. Kısa, orta ve uzun menzilli hava savunma sistemlerimizin e, testleri başarıyla tamamlandı. En son işte ürün bir siperin bu sene inşallah kabulleri tamamlanacak. Hava savunma sistemleri konusunda da uluslararası arenada çok ciddi potansiyel olduğunu biliyoruz. E, biliyorsunuz e, milli kahraman ürünümüz T B ikilerimiz, akıncılarımız var. Dünyada tercih ediliyor. E, birçok ülkeye ihraç edildi. Genel bütünü itibariyle savunma sanayine baktığımızda ben arkadaşlardan istediğim bir istatistikte şunu gördüm. Türkiye'de üretilen savunma sanayi ürünleri şu ana kadar yüz yetmiş ülkeye ihraç edilmiş ve ihraç edilen ürünlerin çeşitliliği de iki yüz elli farklı ürün ihraç edilmiş. İşte biraz evvel size sıraladığım bu hava savunma sistemleri, platformlar, işte elektronik harpte çok e, ciddi bir yeteneğimiz var. Bu ürünlerimizi dost ve müttefik ülkelerle paylaştıkça biraz evvel bahsettiğimiz rakamlarda hedefleri e, kısa zamanda bize yakalatır diye düşünüyorum.
Savunma sanayimizin gelişimini aslında dünya barışı eksenine oturtuyoruz, oturtmak istiyoruz. Geliştireceğimiz tüm ürünleri dünyanın daha barışık, e, savaşlardan daha uzak olabilmesi için e, gayret gösteriyoruz. E, ve güvenilir, inanılır sistemlerimizle birlikte sadece bunun bir alışveriş, bir satış, teknoloji üzerine yapılan bir pazar olmanın ötesinde e, sürdürülebilir bir e, yaşamın, sürdürülebilir ikili, üçlü, çoklu ilişkilerin oturtulması üzerine kurguluyoruz. Bizim geliştireceğimiz her şey dünya barışı için kullanılmak üzere, dünyada adaleti, hakkı, hukuku ve değerleri oturtmak üzere yapılan teknolojik çalışmalar. Dünya barışına hizmet edecek yönde biz çalışmalarımıza devam edeceğiz, gayretle çalışacağız. E, teknolojinin e, savunma sanayinde elde edilen teknolojik birikimin biz özellikle sivil alanlarda yansımasını da önemsiyoruz. Bu alanda da sivil sektöre bilgimizi, tecrübemizi, yeteneklerimizi aktararak devam edeceğiz.
Yüzde on beşi yabancı olmak üzere yüz binden fazla ziyaretçiyi ağırlayan İDEF yirmi üç, sektöre damgasını vurmayı yine başardı. otuz yıllık zaman zarfında İDEF, sektörün kalbinin attığı küresel bir markaya dönüşmüştür. İDEF yirmi üç, iş bağlantıları açısından da hamdolsun oldukça verimli geçti. Elbette İDEF yirmi üçteki başarımızı aldık. Türkiye'nin gurur hanesine yazdık. İnanmış yüreklere kimse set çekemez. Azmin ve gayretin önünde hiçbir güç duramaz. İman varsa, irade varsa Allah'ın izniyle imkan da var.